Merhaba arkadaşlar, ben Öner. Bugün YouTube kanalında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi ben videoyu atamıyorum ya. Valla hastaydım, yeni kurtuldum. Ufak bir grip oldum. Korona değil. Korona diye aklım çıktı. Yemin ediyorum var ya, oturup bir ölmeyi bekledim yani bir korkuyla birlikte. Ama yine Türk gibiyik. Ananı sikim, vuramadım.
Sakin ol lan.
<laughs> Bu agresiflik neydi? <laughs> LoL'e uzun süredir oynamıyordum. İşte artık yavaş yavaş formumuza kavuşacağız. Bundan dolayı bir sıralı girdim. Kısa bir süre dereceli girip düzenli olarak videolar atmaya devam edip kanalımızı eskisi gibi Nirvana'ya yükseltiyoruz. Kankiler. Tabii ki de sizin sayenizde. Karşımızda Fiora kuşumuz var.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
İki oyuncunun da, iki karakterin de birbirine çok büyük bir avantajı yok. Kim iyi oynarsa o kazanıyor ya. Kendisi bitkinlik girmiş. Doğru bir tercih. Çok mantıklı bir tercih. Oğlum çok mantıklı. Aha.
Pislik yapacağım.
Bak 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 bak. <laughs>
Pandik lan.
Ben bir de red'i çalayım üstüne. Gel gel sen de gel.
Orucum ben bunlardan değilim abi.
Aa, Orianna'ymış lan bu. Aa, Q yamana kalmadı. <laughs> Çok bokunu çıkardım ama çok zevkliyim. Ya sonunda AFK olduğunu unuttum ya. <laughs> Heyecan yaptım, heyecan. İlk defa böyle bir durumla karşılaştım biliyor musun? Bir HP ile birlikte. Ay, bir levelle birlikte. Panik atak geçirdim. Gel gel. Öyle lan, geldim. Kule vur. Ben ne yapıyorum? O Q'yu yeseydi ben bu kadar milyonun içinde bu adamı keserdim. Dönüp arkama bile bakmazdım çünkü adam önümde olacaktı. Neden bakayım? Manyak mıyım ben?
Ay ha. Anam. <laughs> Olmuyor. Hem şimdi bu biraz oğlum ben şu lane'i ittirip de base atamam ki oğlum. Bu büyük minyon daha çıkmadı. Bence bu sıkıntı olmaz ya. Değil mi? Ne olacak ki? Yani bu elo'da gerçi abi <laughs> hadi böyle. Bu adam bu arada çok alt leveli çok yakın olacak geldiğinde. Lane'i bana ittirecek. Ben de tamam lan ben bunu keserim geldiğinde.
Hocam bir dakika.
Hayaletim ben aldılar.
18 bölü pi kederden
Lane'e geldiğimde görüşürüz kankiler. Benden önce alt olacak. Oğlum bir çok doğru oynadın sen orayı. Sen orayı var ya acayip doğru oynadın. Saygıyla geri çekiliyorum.
Halal olsun dayı oğlu.
Neyse ki iki tane o pottan olduğu için sıkıntı olmadı. Altı oldum. Şimdi gel. Kupek. Şurada mısın lan? Gördüğün için. <laughs> Aa erik yedi lan. Ulan keşke benim de aklıma geleydi ya. Ben öldüm bu arada. <laughs> Manyak. Böyle skill attı. Şimdi ne bok yiyeceğiz? Normalde ben bunu alırım. Ama manam yok. Yani yeterli olmuyor. Bak Q atıyorum, W atıyorum, R atıyorum. E skill'i 70 mana olduğu için şu anlık yetmiyor.
iPhone bilirsiniz lan! Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Ya oğlum. A yetmedi. Ya R'ye mana yetmedi. <laughs> Şanssızlığın böylesi. <laughs> Olacak olacak. Şurada mısın lan?
Kafanı sikeyim.
Nasıl yetmedi oğlum? 80 bende 170 mana yok muydu? Ben nerede hata yaptım lan?
Oyna. Ağlama hadi oyna.
Önceden manayı hesaplı kullanıyordum. Aslında şu anda hesaplı kullanmaya çalışıyorum da hesaplayamıyorum işte, sıkıntı orada.
Ebelik amı.
Çok vurdu lan. Ah.
Uğraşma benim gibi aksiyle, girerim o götüne taksiyle, duydun mu lan?
Ne güzel üstüne girdi olmana rağmen 4 saniye bekliyor. Ya oyunculuk resmen. <laughs> Ağlama, oyna. Falan. Alırsın deyip de bunu böyle gaza getiriyorum. Ben bunu şapalığa koydum mu zaten bu da lane'de duramaz. <laughs> Şimdi ben bunu ultisiz keser miyim? Çok önemli bir soru. Kim itemlerine? Ne yapıyor oğlum bu pırıltı mırıltı timer falan? Derdin ne oğlum senin?
Ben bakmayayım, abdestim kaçar.
<laughs> Bak bu şeydi. Oğlum ben Darius'u oynayabiliyormuşum lan. Ne kadar güzel bir haber. Ben Darius'un neden daha önceki 18 maçın üzeri gelmediğimi anladım. <laughs> Aga be. Aga be. <laughs> Boş ve OP bir çar.
Delirttin lan beni!
Yak kardeşim yak. Yak bir kendine gel ya. Allah Allah. Dert ettiğin şeye bak ya. Ya canına geleceğine mala gelsin. O halledilir. Her türlü halledilir yani.
Delirdi lan. Oğlum adam delirdi oğlum. Ne oluyor lan? <laughs> Aga. Aa şu an ne yapacak acaba, nasıl bir tepki verecek? Ulti katım çünkü normalden 2 kat fazla vuruyor. Beni bekliyor Ekko'ya. Ben bunları üst üste koyar keser miyim? Ağzına bir de sıçacağıma inanıyorum ya ben. Ekko'ya dalayım ilk o zaman.
Alın oğlum, o piçi alın. Asıl piç bu işte bak. Piçsin oğlum, piç. Ben bu dünyadan değilim evladım. Bak cebimde.
<laughs>
Kafatasını elimde tutarken hüsranının fısıltılarıyla yankılanacak.
Vay be.
<laughs> Fiora kalpten gitmiş olabilir büyük ihtimalle. Ay canım Fiora ya, ben bunu tilt etmek istiyorum. Ya tilt etmeyiz de böyle küçük sürtüşmeler gibi de düşünebiliriz.
Ya bitti olsun, bıktık ya. Bıktık ya.
Tamam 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 tamam, olay benim kontrolüm altında artık.
Hoş geldiniz.
Nerede lan bunlar? Olmadı, ölmedi ölmedi. Ölmedi ya, kalkan aldı sonra da. Kanka tutuştur ataydın iyiydi ya. Olacak olacak, bu da olacak. Lol. Ekkocum. Bu çalıda olma ihtimalin yok. Burada yok. Bu yok. Bu da yok. <laughs> Manam bitti amına. <laughs> İşte bu da Türk şeyi kanki, baltayla birlikte çalıda adam var mı yok mu diye kontrol ediyor. <laughs> Amına koydum burada mısın? Amına koydum burada mısın diye. <laughs> Ay tam bir Türk'üm, çok güzel ya. Ne mutlu bana. Aa, quadro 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 quadro.
Hastasıyız dede. Lokman ver oğlum müziği.
Kaç kaç yok.
Yapamadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Quadro olmasa ya işte paslık var abi ya harbi. Pas tuttuğum çok belli.
İyi yapıyordunuz oğlum.
Mesela orada Q sıçrayı kötü attım. Bundan mütevellit Orianna kaçmasına sebep olduk. Formumdayken çok abi çok hey gidim. Gitgide kendimi daha fazla üzülüyorum oğlum, dur lan tribe girdim. Kendinize çok iyi bakın kankiler, abone olmayı unutmayın.